Selamlar dostlarım. Ark Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Yine plansız doğaçlama bir bölüm olacak. Yukarıda görmüş olduğunuz piteyi videodan önce aldım. Zaten bir pite evcilleştirme videomuz olduğu için 145 seviye buldum. Bu da bir şanstır diyelim. Yani yine statları kötü ama tabi diğerine göre daha iyi olduğuna eminim. Ben diyorum ki bu bölümde şöyle yapalım abi. Biz ne zamandır şunları yapmaya çalışıyoruz. Artık bunları yapalım. Yani polimer istiyor ama polimeri elde etmek için işte penguen falan bulmaya çalışalım. Yani bu bölümde biraz daha böyle şey yapabiliriz. Ne desem, böyle keşif mi desem, ne desem. Yani bir kristal lazım biliyorsunuz arkadaşlar. Günlerdir kristal bulamadık. Artık bir karlı dağa gideceğim. Yani ya da herhangi bir dağ, önemli değil. Burası da dağ gibi ama burada yok. Burayı bir yokladık. Polimer için ne istiyordu abi? Aa, 48. Önce bir level istiyor tabi. Penguen bulabilir mi? Ona lan. Saber'ı gördünüz mü? Of, Saber'lara bak. Dürbünüm de yok. Levelleri kaç acaba? Saber alalım mı bu bölümde? Vallahi canım çekti ya. Neyse dur şimdi gaza gelmeyeceğim. Bak bak bak. Bak ana renge bak lan. Aba. Rengi gördünüz mü abi? Allah çok tatlı. Bunu kesin alacağım. Dur şimdi. Tamam, ben yine bu bölümde o kristali getireceğim. Söz veriyorum. Ama evvelinde şurada bir dakika. Oğlum bu renkler çok iyi ya. Saber ordusu. Argen benimle uğraşma. Bola ne istiyor bola? Çok iyi. Bolamız var. Okum yeter. Et toplarız. Pitemiz var. Aa, etimiz de var. Tamam. 172 tane çürümüş de var. Bolayı nereye koymuşuz ya? Ben altta göremiyorum. Koymadık mı? Altı koyalım. Şimdi sevgili arkadaşlar. Bir Saber burada. Ha! Abi şunun levelini bilmiyorum ama bunu kesin alacağım. Bak. Hatta diğerini de alacağım da. Bir ordu alayım bugün ya. Bakayım. Evet. Şimdi pite sen gel. Abi çok sinirliler yalnız, gördünüz mü? Yani in lan aşağı yapıyor böyle. Evet, çok iyi düştüm. Kaç. Şimdi kaçma zamanı. Bir saniye. Şuradan. Hobidik. Hopbidik hopbidik. Tamam. Amacım yukarıdan bolayı atıp bayıltmak olacak.
Abi bir de Saber'ın yerine bir bakalım ya. Şimdi çok o öğrenmişim. Ulan iyice bilendim size. Yerim buraya. Nerede? Buraya geldi en son. Aha. Şş. Pisi, pisi dur. 25 level ya. Alacağız ama arkadaşlar. Bu rengini alırız bunun. Kafaya bir yedi. Bir daha ye. Kanıyor. Bir daha ye. Çok iyi. Birincisi gitti. Ordumuzun ilk üyesini şöyle alalım. Şimdi gelelim ikincisi. O yeşilli nereye gitti? Şimdi onu bulacağız. Aşağıda mavi de vardı. Onu da gördüm. Extinction serisindeki mutasyonu hatırlıyor musunuz? Hayvan ne biçimde öyle ya. Şurada bir şey kavgası var. O Argen'le kavga ediyorlar. Bitsin de. Onları da alalım. Argen'e levelimiz yetmiyor şu an. O yüzden Argen'e hiç bulaşmayacağım. Ha şurada Saber mi var? Aynen. Onu da alalım. Aradan iki tane var galiba. Yok bir mi? İki. Ah be. Hemen şuradan. Yavaş sakin karakter. Buraya kadar gelemezler. Tamam, birini buraya aldık. İkisi de burada ya. Şimdi gençler, o zaman sen şöyle duruyorken ben sana bir tane sıksam. Mesela. Nereye gidiyorsun lan? Haydi ne sen git. Buna sıkayım ben. Bu da gitti. <laughs> Çok iyi. Rakiplerimizi birer birer püskürtüyoruz. Hadi gel gel hadi. Hadi gel gel. Aha. Oğlum yanlış adama daldınız. O sizi yiyebilir ya. Neyse şuradakilere bakalım. Oo bu vs bitmez ki. Ölmüşler bile. Bir tanesi öldü. Meftah. Şu Stego savaşını izleyelim. Biz o yeşilliği aldık. Yeşil değil de sarı kırmızı diyebiliriz. Stego'yu alabilirlerse biz de onları alabiliriz. Aha kalktı lan. Gel lan buraya. Adın ne senin? Oo, efsane ya. Renge bak be. Abi nasıl bir renktir bu ya? Doğada böyle bir renk inanılmaz gerçekten. Leveli düşük ama hiç mühim değil. Saber'lar kanıyor bu arada. Argen yukarıda uçtuğuna göre arkadaşlar anlayın ki Saber'ı patates etmiş. Evet, yine de bir yoklama çekelim. Ne oluyor? Şş, sakin ol. Heh, şurada bir Saber var. Onu alalım biz hemen Argenlere bulaşmadan.
Sıkıştın mı lan sen oraya? Aa, sıkışmış. Gel bakayım. Gel. Pis, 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 pis. Kedi. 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 Allah. Saber sakin. Saber saldır oğlum. Oğlum dövüyor o beni. Hadi yiğidim. Hah. Ye onu, parçala. Ye onu, ye onu, ye onu, ye onu. Ben şununla uğraşacağım. O sende, o sende. Aa, bu. Bizim Saber bir hasta mı ne ya? Ruh hastası gibi duruyor. Hopla zıpla ısır bir şey yap ya. Ha, ısır ısır ısır. Bitir onun işini. 35 o vuruyor. Bizim Saber kaç vuruyor? 66 vuruyor ama bizim Saber ölmek üzere. Evet. Ah. Kötü bir başlangıç. Renkli Saber'ımız gitti. İçerideki Saber'ı alacağız ama bir öncesinde burada bir temizlik yapmamız gerekiyor. Bu Argen beni delirtti. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Gel gel. Sen beni demin ki Saber mı zannettin? He? Gel buraya gel. Şunun ölüsünü de yiyeceğim. Lezzetli çıkabilir derken çıktı bile. Gel, ben yerde de vururum. Ne oldu? He? Saber'ımı öldürdüğüne değdi mi lan? Değdi mi? Konuş. Neyse, şurada yeni Saber'ımız var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu hayvan zaten gariban burada duruyor. Hiçbir şey de yapmıyor ya. Sıkayım mı lan topuğuna? Sıkayım mı topuğunu? Al bakayım şunu. Evet. Beklemedeyiz. Bir daha. Buglandı ya. Bana vurmuyor. Bir daha atalım. O şeyden elimizde olsaydı çok iyi olurdu ya. Dürbünden. De bugün yapacağız artık kesin yani. Ölme ihtimali. Kanıyor çünkü böyle bacaklarının arasında. Ölmezsin değil mi aslanım? Sen bizim olacaksın. Oh, o sarı gitti ya. Keşke piteyle ben de alsaydım bunu, saldırtmasaydım ya. Hadi bayıl bak. Daha başka alacağız. Hadi. Sıkayım mı lan? Abo. Iska. Al o zaman.
Tam böyle yelesine. Ne oldu? Yelene yiyince sinirlendin ha? Ne oldu, ne oldu? Kaçamıyorsun ki. Hem dalamıyor hem kaçamıyor. Hayvana yazık ya. İyice kanıyor ama. Hadi bak. Bayıl. Hadi bayıl. Evet, bekliyoruz. Ateş. Arkadaş, bu neymiş ya? Sakin ol, sakin ol. Şunu bayılsam direkt diğerlerine koşacağım. Lan öleceksin oğlum, bayılsana. Sakin ol, bayıl bak. Kaderin diğeri gibi olmayacak, merak etme. Korkuyor bence. Beni de öldüreceksin diyor. Allah Allah. Çekil oradan. Çekil oradan ha. Aferin sana, bayılma. Öl, tamam mı? Oku da bitir. Öl bir de. Allah kahretmesin seni. Şapşik. Çok güçlü hayvanlar ama bunları değerlendireceğiz. Çok iyi. Abi şurada lezzetli vardı. Piteciğim, verir misin canım bunları bir? Ödünç. Tamam, etimizi de atalım. Ne olur ne olmaz da. 5 buradan. Şöyle. Buranın yerini unutmam. Şimdi biz son 14 okla bir tane daha alabilir miyiz? Bir bakalım. Şuradaki Stego Savaşı'nda ne oldu? Önce bir onu görelim. O bir Raptor var. Bir tane bile Saber göremiyorum. Tamam. Başka var mı? Ormana bak ya. Ben bu ormana her girdiğimde tedirgin oluyorum arkadaş. Çok yoğun. İnanılmaz yoğun ya. Amazon ormanları. Maalesef Saber yok. Şuraya doğru bir bakalım. Emin olmak için. Yok. Şu tarafa bakalım bir de. Ankio var. Pite var. Evet arkadaşlar, bütün Saber'ları parça pinçik etmişler. Bir tane kaldı, onu da biz aldık. O da burada, şurada. O zaman biz gidelim ya. Kalka dursun. O sırada biz bir şey alıp gelelim. Kristal. Şu dürbünü artık yapalım yani.
Neyse Saber iyi oldu aslında. Deri falan iyi topluyor bu hayvan. Kitin keratin de fena toplamıyor. İyi oldu, iyi oldu. Bizi rahatlatır. Buranın kendine özel hayvanları vardı. Yanlış görmediysem maymun falan. Aha raptor. Tek raptor. Bir dakika. Acaba tek raptorla normal raptor birbirlerine buff verebiliyor mu? Yani takım arkadaşı olarak görebiliyor mu? Onu bilmiyorum. Abi koca dağa çıktım. Hala mı kristal yok ya? Haydi. Lan bu nasıl iş? Bir tane kristal olmaz mı? Kurt bile var. Allah, stamina bitiyor. Bu kurdun yanına inersek hır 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 öldürür vallahi. Argen var. Yuti var. Ya buralar bildiğimiz gibi değişen bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Ama biz bu kristali bulamazsak çok büyük sıkıntı yaşarız. Kristal. Donacağız vallahi ya. Petrol de olur şimdilik. <laughs> Petrolü görürsek alacağız da. Mamutu gördünüz mü? Kıpkırmızı. Kızarmış hayvan. Evet, bu devirde kızarmış mamut. Severiz. Aha. Daido'nun renge bak. Allah'ım bu nasıl Aha kristali bulduk lan. Boş yaparken kristali bulduk vallahi. Topla topla çabuk. Vur vur. 60 70 biraz daha gelmişken toplayalım, bir daha gelmeyle uğraşmayalım. Petrol var mı? Bunlar petrol. Obsidyen değilse petrol. Hayır ya. Bir gelmişken petrol de alayım diyorum. Bulursam tabii. Şöyle bir... Aha managar. Lan Managarmır'ın ne işi var burada? Aha yeni hayvan. Oğlum dur, gitmiyoruz. Bir dakika dur dur dürbünü yapalım dur. Önce bir karnını doyur. Karnını doyur. Nerede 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 bir şey var mı? Hah. Göm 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 göm. Göm abi. Şimdi şunlar ağırlık yapıyor. Bir atalım. Bunları her zaman bulabiliriz ya. Obsidiyeni de atalım. Bizim dağda var. Dürbünle ne istiyordu abi? Şu. Odun. Lan odunu attık ya. Cık. Arkadaş. Gel bakayım.
Ha sonunda be, Allah razı olsun ya. Ver. Ver şu dürbünü. Çok iyi. Şimdi bununla hem uzağa görebiliyoruz hem işte leveldir meveldir her şeyini görebiliyoruz. Şuydu değil mi yeni hayvan? Yok la, bu değil. Ha bu, ha bu. Amargasaurus. Levelini göremiyorum piteden. Pite. Pite. Stamina ağırlık. Stamina ağırlık. Nereye gitti o hayvan? Aha kapışıyorlar. 25. O kaç tane var burada? 2 tane var. Nasıl vuruş dövüşüyor bunlar? Abi şunları görüyor musunuz? Ruh mu ne bıraktı bunlar buraya? Ana. Lan. Lan dur. Abi. Özür dilerim. Ne oluyor lan? Ha kar baykuşuymuş ya. E şu yerde yatan ne? Baykuşu yemişler. Bunlar saldırgan mı? Hey dostum. You must be under, ne diyor? Under the effects of an soup to tame. Soup? Çorba diyor. Çorbayla mı tame'leniyor bu? Abi bunlar bırakıyor şunu, gördünüz mü? Donma şeysi. Aa, tamam lan tamam, gidiyorum. Lan ne garip hayvanlarmış. Vallahi ilk defa gördüm. Şaşkınlık içerisinde izliyorum. Bana garmını gördük, tamam. Nasıl bu dürbünden çıkacağız ya? Yürü git. Tamam. Heh. Evet. Dürbünümüzü yaptığımıza göre artık dönebiliriz. Bu hayvanı da alacağız da. Bu hayvanın bir eğeri var mı? Bir bakalım. Amar var. 55'te açılıyor ama. O yüzden biraz level kasacağız. Bir de çorba diyor galiba. Soğuk çorba diye hatırlıyorum ben. Soğuk çorba mıydı? Sabun muydu? Çorba. Evet. Neyse. Ben onu biraz araştırırım. Bir de şey eklendi diye duydum. Büyük maymun muydu? O tarz bir şey. Maymun gibi bir şey galiba. Şempanze falan olabilir. Saber'ım neredesin? Aslanım gel bakayım buraya. Hemen Saber'ın yerinde yapacağım. Öğren. Yapalım. Aha. Demirci de yapılıyor. O zaman sen burada bekle koçum. Geliyorum ben. Çok oyalandık ya bu bölümde. Tam böyle dürbüne gidiyorduk ki önümüze bu Saber çıktı. Bu ne lan? Ya yürü git Kentro. Renkler falan efsane oyunda ya.
Bir de bir kulaç daha atabilir misin? Hop. Adamsın be. O kadar yüksek pite getiriyorum. Yine olmuyor, yine olmuyor. Yapacak bir şey yok. Sabertooth deri, külçe, lif. Şimdi deri yok. Lif var. Külçe yok. Külçe var mı? Sende yok. Sende var mı? Yok. E tamam, bizde zaten hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. <laughs> Yapmaya gerek de yok. Şaka şaka. Şimdi metal toplayıp geleceğim hemen. Eriteceğiz, yapacağız. Onu oradan almadan olmaz. Şu yayı da atalım artık ya. Aa lan, şu üstümdeki arbalete şurada geliştirme yapsam çok daha hızlı bayıltamaz mıydım ya? Ben daha o moda tam alışamadım o yüzden galiba. Ben modlara alışamıyorum genel olarak. Modsuz oynadık o kadar. Bir anda modluya geçtik falan. Alışmak kolay olmuyor. Hemen metal bulup parça pinçik etmem gerekiyorken buldum. Tamam. Tak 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 bam. Topla topla topla. Gelmişken iyice topla. 90 100. Bir ara Ankiyo ile beraber iyi bir farma çıkmam lazım ama işte o argeni aldıktan sonra belki. Bir de buranın metal farmı nerede yapılır ona bakmak lazım. Bilmiyorum. Böyle birkaç tane metal madeni de olacak iş değil yani. C C C C C. Bas. Bir kere daha. Hadi. İşte bu be. Tamam, şimdi hemen şurada erimeleri için atacağız. Hop gittin. Sen gel. Hop gittin. Tamam. Ne eksikti? Deri eksikti. Biz o sırada deriyi tamamlayalım. Pite de var mıdır? Az var. Piteyle öldürmek daha mantıklı geliyor şu an. Yani direkt şu parası var mesela. Şöyle bir C. Direkt hayvanı kanattık. 74 deri güzel. Bir parası daha var. Ona da çökelim. Kanamadığına göre biraz da öyle yüksek bunun. 145. Ne oldu lan? Ha, öleceksin. Öleceksin dedim. Tamam. Deri yeter mi acaba? İnşallah yeter.
La pitenin içinde kaldı ya la. Dalgınlık 115. Yetebilir de yetmeyebilir de, bakacağız. Saber'la bayağı bir deri toplarım ama. Yeter yeter. Metal çok lazım değil arkadaşlar. 3, 6 oldu o zaman. Yok 6, 15, 5 tane metal kaldı. Hadi bakayım gençler. Biraz hızlı. Acaba diğer bölümde ne yapsam şimdi? Bir yandan onu düşünüyorum. Yeni hayvanlarla ilgileneceğim ama ben levele uyarak gitmeyi tercih ediyorum ya. Mesela piteyi yaptık ya. Saber'ı açtık. Gayet iyi ilerlemişiz. Sarko diyor, buralarda bulamam bunu. Doedicurus olabilir taş için. Şu işte şu. Raptor'un abisi. Ama bunu nerede bulurum? Bilmiyorum. Galiba bir tane mi kaldı? Aynen. Hanginiz daha hızlı yaparsınız? Ha? Hadi bakayım. 3, 3, 4 oldu burası. Tamam. Sabertooth eğrimiz de artık hazır. Gönder gelsin. Tamam. Metaller de eriye dursun. Lazım olur. Pitemizde Saber'a doğru uçmaya başlayalım. Böyle haritayı tam keşif yapmak istiyorum ama çünkü Managarmr falan var. Acaba ejderha falan var mı? Yani bir düşündürdü beni. Bu yüzden biraz gezeceğim burayı ben ya. Şimdi değil ama şuraydı galiba değil mi? Aynen. Aslanım ben geldim. Ben geldim. Hoş geldin desene lan. Çıkabileceğiz mi biz seninle buradan? Hadi bakayım yiğidim. Gayet iyi. Hiç zorlamayacağım seni. Bekle. Kur kur. Hadi. Heh. Tamam tamam, sana vurmadım, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Birkaç tane de şurada hayvan keselim seninle. Of of of. Çok sinirli, çok çılgın. Gaça. Gaça olmaz. Gaça olur aslında da. Aha, tam dişimize göre. Etlik bir hayvan. Gel lan buraya. Kaçma lan orman derinliklerine.
Gel buraya dedim sana. Nasıl parçaladık? Bak görüyor musunuz ne kadar deri çıkardığını? İşte Saber'ın işi de bu. Senin level kaç? 90. Gel abi vs. O da bize bayağı vurabilir. 10 level. 10 vuruyor. Tamam. Hiçbir şey yok. Oğlum bana ağzını kırarım ha. Kaçma kaçma buraya gel. Kaça çekil. Çekil bak kırarım kemiğini çekil. Ya kaça. Al işte. Ağzını. Oğlum bana vuruyor lan. Ulan seni var ya. Şimdi yedim işte. Aldım lan kelleni. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Demin artistik yapıyordun. Ölmüyor mu lan bu? Bunun canı ne kadar ki? Oo 2.2K. Ama bak nasıl be koçum. Üzgünüm. Aslında bunu öldürmeyecektik. Bu şeye yarıyordu işte. Yılbaşı etkinliğinde. İtem falan veriyordu. Ama bana bir kere vurdu arkadaşlar. Bunun yeni spawn olur ya. Onunla item alışveriş yaparız. Ne olur o? Taş çıkıyor hayvandan ya. Allah Allah. Aha. Ne oluyor? Gel buraya gel. Kaçaman. Kurtulaman aslanım. Bak yenisi hemen spawn oldu. Oğlum gel, son hayvansın, öldürüp gideceğim. Evet. Evet. Arkadaşlar bu bölümde de bir saber bir de dürbün yapabildik. Artık diğer bölümde ne yaparız bilmiyorum. Onu da bekleyip göreceğiz. Bu bölümü de burada sonlandırabiliriz. Evet. Düşüncelerinizi ve isteklerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.